Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte resim yapıyoruz. Evet. Siz de benimle beraber yapın çocuklar. Bunu yaparken siz de öğrenmiş oluyorsunuz söylediğim gibi. Ve anneniz bunu yükletmenize izin vermiyorsa bunu siz de benden izleyebilirsiniz yani. Hızlıca da siz de böyle yapmaya çalışın. Tamam mı çocuklar? Bunu ben yaparken siz de benimle birlikte yapmaya çalışacaksınız. Tabii ki söyledim. Hızlıca ben yapayım. En sonunda benimkini göreceksiniz ne yaptığımı. Evet. Çocuklar, buralara mavi ekliyoruz. Sarı, mavi, kırmızı yaptık çocuklar. Şimdi başka bir şey yapıyoruz çocuklar. Çocuklar, şimdi yapmaya çalıştık. Yılan yapacağız çocuklar. Evet. Çocuklar, ben yaparken siz öğrenin. Anneniz izin vermiyor mu? Yoksa beni izleyin. Tamam mı çocuklar? Hızlıca ne yapalım? Evet. Renkler yeşil, kırmızı, sarı. Bunu yaparken renkleri de öğreniyoruz çocuklar. Çocuklar, şimdi kaplumbağa yapacağız. Kaplumbağayı yapmamız için yeşil kullanacağız çocuklar. Tamam mı? Anneniz izin vermiyor mu? Yok.
Yüz kere söyleme.
Evet çocuklar. Bugün kaplumbağa yapıyoruz. Kaplumbağanın gözleri ne biliyorsunuz zaten. Tanımış olursunuz. Buraları böyle. Kaplumbağanın rengi yeşil ve kırmızı olacak çocuklar.
Şimdi başka bir şey öğreniyoruz.
Şimdi başka bir şey öğreniyoruz çocuklar. Evet çocuklar. Bugün harfleri öğreneceğiz. Bildiğim göre bu A. A çocuklar. Bu B. Bu C. D. E. F. G. Çocuklar, bunları öğrenmemiz lazım. Yoksa okulu geçemeyiz. Evet. Şimdi L, L'yi nasıl yapılır onu göstereceğim. Pembeyi alalım. İstediğiniz şeyi alabilirsiniz. Ve böyle yapın. L. M mi? M. Şimdi kırmızıyı aldım. Böyle yapıyoruz çocuklar. Alttan tutun ve aşağıya doğru böyle çekiyoruz. Ne mi yapacağız? Neden? Aşağıya doğru çekip böyle sarı renk aldım ben. Ve O. O'yu yapmak için benim gibi yapmalısınız. Benim gibi yapmanız lazım çocuklar. O işte böyle yapılıyor. P böyle yapılıyor çocuklar. Şimdi bu şey harfi biliyorsunuzdur tabi. En kolay harftir bu. Çocuklar, hoşça kal, bay bay. Bu da R bildiğiniz. Hoşça kal, bay bay. Sonra görüşürüz.